İlçemizde Keçiören, Pursaklar, Akyurt ve Evren muhtarlarımızı misafir ettik. Muhtarlarımız ve ilgili birimler arasında birebir görüşmeyi sağlayacağız.
Bizim buradaki amacımız Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak muhtarlarla ilgili yüz yüze görüşerek eksiklerimizi, sıkıntılarımızı, muhtarlarımızın sıkıntılarına nasıl yardımcı oluruz, nasıl eksik olduğumuz yerlerde birbirimize yardımcı olmak istiyoruz.
Müzakereler toplantısında yararlı geçtiğini umuyorum. Büyükşehir'e daha ayrıca teşekkür ediyorum.
Telefonla istediğimiz personelimize ulaşıyoruz yani.
Yıllardır muhtarım ama ilk defa böyle bir hizmet alıyoruz. Belediyenin kapısına daha rahatlıkla gidiyoruz. Karşımızda bir muhatap buluyoruz ve gerçekten güler yüzlü, ilgili, alakalı bizim önümüze düşüp ilgili birimlere kadar gidip muhtarım şuraya dilekçenizi verin, ben size yardımcı olurum, geri dönüş yapın.
Muhtarlarımızın da genel şikayetleri, arzuları, istekleri var. Onları da başkanımıza iletebilmek için toplantıya katıldık.